Olarak, bir ihracatçı olarak bir toplantı tertip edin. Biz de ziraat odaları, Fisko Birlik ve üreticiler olarak şu anda Giresun kalite fındıklar iki nokta iki iki nokta üç T L'den alınıp satılıyor. Hı hı. Levant kalite fındıklar da Giresun'da bir sekiz yüz ile iki lira yüz kuruş arasında değişen fiyatlardan alınıp satılıyor. Değil önünüze geçmek, elimi bedenimi sizin için her türlü taşın altına koyarım dedim.
Mitinge yaklaşık yüz bin üretici katıldı. Fındık üreticisi hükümetten ve Fisko Birlik'ten ne istiyor? Niçin yollara döküldü? Giresun Ziraat Odası Başkanı Özer Akbaşlı konuğumuz. Hoş geldiniz. Mitingden buraya geldiniz. Büyük bir miting yaptınız.
Hoş bulduk. Valla tabii e, üretimin fazla olmasının sorunu önümüzdeki Mayıs ayından sonra. Yani Türkiye fındık ihracatını bir Eylül'de başlattığı zaman e, üretimin fazla olması sorun değil. Sorun Mayıs ayından sonra bu üretimin fazlasının sorunu meselesi.
Fındık üreticilerinden dünya çapında örgütlenme kararı. Dünya Fındık Üreticileri Birliği adını taşıyacak oluşumla üreticilerin dünya piyasasında daha etkin olmaları amaçlanıyor.
Her yıl toplanıp buralardan fındığın sorunlarını, üretimini, arzını, fazlasını, noksanını, çiftçinin sıkıntılarını dile getirebilecek bir Dünya Fındık Üreticileri Birliği'ni inşallah kuracağız.
Patoz yok. Çuval yok, tente yok, zırnap yok, ip yok, ilaç yok, hastalık yok, giyim kuşam yok, cenaze yok, hiçbir şey yok. Bir buçuk ton fındık aldım. E ben şimdi bu bir buçuk ton fındıkla ne yapacağım? Ben buraya üç milyon lira fiyatla geldim. Beni anam da, babam da, danam da, bizim köyde, bizim mahallede, Giresun'da kim varsa beni buraya üç milyon lira fiyatla gönderdiler.
Ayrıntıları alalım. Bir soruyla yayını İrfan Bozan'a bırakalım.
Hemen ben Özer Akbaşlı'ya dönmek istiyorum. Efendim, fındık üreticisi bu seçimde ne yapacak? Neye göre karar verecek?
Öncelikle fındığın başkentine hoş geldiniz. Fındık üreticisi bu seçimlerde e, çok kısa olarak yakın tarihi sorgulayacak. Geçtiğimiz yayın döneminde bir radyoda e, yaklaşık bir yılı aşkın bir zaman program yaptım. Giresun kalitenin özelliğine gelince son derece yağlı oluşu, kavurmada kabuğunun tamamen atması, beyazlamada kullanılması, daha çok bisküvi, pasta ve sanayide kullanılacak özellikteki bir fındık oluşu. Fiyatın açıklandığı gün on ikiye kadar serbest piyasalarda fiyat Giresun kalite fındıkta üç milyon dört yüz bin liraya kadar alıcı buluyordu.
Sizce e, fındığın geleceğini kim belirlemeli?
Birincisi fındığın geleceğini Türk çiftçisi belirlemeli. Fındığı üreten üretici belirlemeli. İhracatı, dikim teknikleri konusunda çok ilerideyiz. Dolayısıyla onlarla da bu manada işbirliği de düşünüyoruz gelecekte.
Ziraat Odası Başkanı Özer Akbaşlı. Efendim hoş geldiniz. Hoş Evet.
Türkiye'de FİSKO Birlik olmazsa fındık olmaz. Ben bu kadar iddialı konuşuyorum. Fındık olur. İnsanlar fındık toplar.
Evet.
Fındığın yoğurdu.
Gerçi ona e, tamam, yeri, yeri geldi buyurun tabii yani.
Ha daha sonra gene, gene anlatacağım bunları. Fındığın yoğurdu. Fındık pahalandıkça fındıklı ürün çıkıyor Avrupa'da. Düşünebiliyor musunuz? Fındığın yoğurdu.
Nerede üretiliyor?
Bu da, bu da ilk defa bunu televizyonlara çıkartıyorum. Fındığın peyniri.
Yeni fiyat fındık üreticisinin yine yüzünü güldürmedi.
Fındığın değeri kesinlikle ve kesinlikle sekiz milyon liranın altında olmamalı. Çünkü fındık çikolatanın içerisinde on beş Y T L'ye satılıyor.
Geçtiğimiz yıl e, Sayın Bakan biliyorsunuz dört Y T L müdahale alımlarında bulunuyoruz biz dedi. Fakat dört Y T L fiyat açıkladıktan sonra biz maalesef çok üzülerek ifade etmek istiyorum ki iki buçuk liraya fındık sattık.
Farklı bir konuğumuz var bu bölümde. Giresun Ziraat Odası Başkanı Özer Akbaşlı bizlerle birlikte stüdyomuzda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ee, özellikle bu sene e, çok enteresan, e, yüksek rekoltenin olduğu bir seneydi.
Evet, tarihi rekoltenin de öyle değil mi?
Ve evet e, ve e, üretici ikiye ayrıldı, ikiye bölündü. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir mahallede yan yana oturan iki tane Hasan ve Hüseyin amca, e, birisi T M O'ya fındık verdi, beş lira aldı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Diğeri piyasada satmak zorunda kaldı, iki lira aldı.
Sıcaklıklardaki keskin iniş ve çıkışlar fındığı etkiledi.
Özellikle Ocak ayında, Şubat ayında e, eksi ikilere, üçlere fakat artı on yedi ve on sekizlere çıkışlar gösterdi. Dolayısıyla bu sıcak e, hava sıcaklıkları bitkide, fındıkta bir strese neden oldu.
Öncelikle e, bu Sayın Bakanlığın açıklamış olduğu iki bin dokuz yılı fındık e, düze...
Sayın Akbaşlı, Sayın Akbaşlı çok özür diliyorum.
Alo.
Şimdi keseceğim, size tekrar dönmeye çalışacağım. Ee, İdil Biret'in konserini protesto eden
Sayın Akbaşlı merhabalar.
Biz e, bugüne kadar yaptığımız açıklamalarda, söylemlerimizde, Başbakan'a yazdığımız açık mektuplarda hep şunu ifade ettik.
Fındık üreticilerini üzdü. Üreticilerden ard arda tepki açıklamaları gelirken birlik ve odalar hafta içinde tepki eylemlerine hazırlanıyorlar.
üç buçuk Y T L'ye mal olmuş bir fındığı e, dört Y T L'ye yarın T M O'ya verme şansı yok.
Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ben e, geçen seneki taban fiyatın altına düştüğünü ilk defa gördüm.
Özellikle Tarım Bakanı iki yıldır şu ifadeyi kullanıyor. Müdahale fındık fiyatları. Müdahale şudur. Bir şey düşerken müdahale edersiniz, düşüşü durdurursunuz. Çıkarken müdahale ederseniz çıkışı durdurursunuz. dört Y T L fiyat açıklandı. T M O Toprak Mahsulleri Ofisi yüz altmış bin ton fındık aldı. Ama geride beş yüz bin ton Türk fındığı iki buçuk liradan alındı, satıldı, ihraç edildi.
Güzelim mahsul seksen milyar dolarlık bir değer olacak. Ama bize, size bu kadar yeter. Nedir o? Allah'tan reva mıdır o?